Efendim herkese merhabalar. Temmuz ayına girmiş durumdayız. bir Temmuz itibariyle. Ben de oturayım bir video çekeyim dedim sizin için efendim. Çünkü yayın dünyası bomba gibi geri dönüyor. Ve çok güzel kitaplarla e, tekrar pandemi sürecini atlatıp normalleşme sürecine geçtiğimiz e, Haziran ayında yeni yeni kitaplar çıkmaya başladı. Burada göstereceğim size hepsini. Bayağı var. Nasılsınız? Nasıl gidiyor efendim? Ee, hakikaten çok nitelikli kitaplar yayınlanıyor bu arada. Yani yayın dünyası dünyadaki olup biten tüm kalitesizliğe, tüm e, yanlış e, yürütülen e, politikalara veya işlere rağmen diyelim, e, yayın dünyası hakikaten özellikle Türkiye'de diyebilirim çok iyi e, kitaplar yayınlayarak devam ediyor. Dünyada da bu böyle, sadece Türkiye'de değil. Hemen başlayayım. Metis Yayınlarından başlamak istiyorum efendim. Tabii ki yani e, hakikaten böyle ağzımızın suyunu akıtan ve e, çıkacağı gün ilan edilir edilmez inanılmaz derecede merak ettiğimiz kitaplar yayınlamaya başladı Metis. Zaten öyle bir yayınevi. Son derece nitelikli kitaplar yayınlayan, kaynak kitaplar yayınlayan bir yayınevi. E, o özelliğine devam ediyor. E, Metis Yayınları'nın şöyle bir özelliği var. Kütüphanenizde, kitaplığınızda mutlaka Metis Yayınları için özel bir yer belirlemeniz gerekir. Çünkü ödünç verme gibi bir e, şey yap. Mesela ben hiçbir Metis'in hiçbir kitabını ödünç veremem. Başka kitaplar isteyin vereyim ama Metis'inkini veremiyorum. Çünkü her biri birbirinden daha değerli kitaplar, kaynak niteliğinde kitaplar. Efendim Nurdan Gürbilek'ten başlamak istiyorum. Nurdan Gürbilek ikinci hayatla geri döndü. Ev temasını işliyor ve muhteşem her zamanki gibi, her zamanki gibi şöyle Kör Ayna Kayıp Şark, Nurdan Gürbilek kitapları bunlar. Mağdurun Dili enfes bir kitaptır. Ve Ev Ödevi Nurdan Gürbilek'ten harika kitaplar bunlar. Ee, Nurdan Hanım'ın e, hakikaten dilini, e, analiz e, özelliğini ve bir şeyi e, ele alış şeklini çok seviyorum. Yani bir konuyu, bir konunun e, detayına girişini e, ve kimsenin bakmadığı bakış açılarıyla o konuya bakmasına bayılıyorum açıkçası söylemek gerekirse. Ve o yüzden de Nurdan Gürbilek böyle e, tekrar ikinci hayatla aramıza döndü. Efendim kitaplarını alın. Yani Nurdan Gürbilek'le alakalı ayrıca bir video çekebilirim. Bakalım efendim. Hissedilen zaman yine Metis'ten zamanı nasıl deneyimleriz? Özellikle bu pandemi sürecinde zaman böyle bir tersine döndü. E, hepimiz için zamanın zaman bambaşka bir hmm, izafiyet teorisine dönüştü, öyle söyleyeyim. Yani e, evlerde zaman geçirmeye başladık. Zaman kavramı tamamen ters döndü. Gecemiz gündüz, gündüzümüze karıştı falan. E, evden çalışmaya başlamak böyle bir durumu yarattı. E, mesai saati denen şey biraz silikleşti, ortadan kalktı. O yüzden de e, hissedilen zaman tam da bu zamanda okunması gereken yine çok değerli bir dönemde yayınlandı. O yüzden çok önemli. Ve benim tabii ki aşığı olduğum, e, kendisini dönem ne olursa olsun okuduğum, e, çok sevdiğim bir yazar, bir tiyatro ustası, bir dramaturg. E, çok acayip bir adam Beckett. E, her okuduğumda yeni bir şey keşfediyorum. Özellikle Didier Anzieu'nun bu kitabı, Beckett üzerine yazdığı bu kitap, Beckett öyle bir analiz ediyor ki böyle şaşırıp kalacaksınız. Aynı dönemde yaşamışlar ama hiç karşılaşmamışlar falan. Yani o kadar enteresan bir e, araştırma dönemi yaşamış Didier Anzieu ve e, galiba yanlış hatırlamıyorsam seksen yaşında falan yazıyor bu kitabı. Artık iyice Beckett'le ilgili tüm araştırmaları yaptıktan, tüm dokümanları okuduktan, neredeyse bütün oyunlarını seyrettikten sonra e, Beckett'le ilgili böyle bir kitap yazıyor. Çok değerli. Yani e, bayılacaksınız, öyle söyleyeyim. Tiyatroyu seviyorsanız, Beckett'i tanıyorsanız Beckett'le ilgili bu kitabı okumak size ayrıca başka kapılar açacak zihninizde. Efendim bakalım. Ha, iyi, tamam, zamanımız var. Çok kitap var <laughs> çünkü. Yani böyle arka arkaya çok nefis kitaplar geldiği için ve ben hepsini sizinle paylaşmak istediğim için arada bir bakıyorum. Ee, hızlı hızlı da yapmak istemiyorum. Öyle e, üstünkörü de yapmak istemiyorum. O yüzden de e, dakikaya arada bir bakıyorum. E, Jaguar. Şimdi Jaguar e, nefis döndü. E, çok önemli yayın evlerinden biri Türkiye'nin. Çok önemli butik yayın evlerinden biri. Çok değerli kitaplar yayınlayan. E, zaten birkaç tane var. E, şöyle yapayım. E, Jaguar gibi birka, birkaç tane yayın evi var. E, çok değerli kitaplar yayınlayan, çok küçük bütçelerle ayakta durmaya çalışan, çok pazarda çok büyük bir, yani yayın pazarında çok büyük bir dilime sahip olmayıp yine de ayakları üstünde duran yayın evlerinden birisi. Ee, mesela işte bunlar arasında Siren yayın evi var. O da mesela Piyango diye çok değerli bir kitap yayınladı. O, o da gümbür gümbür geldi pandemiden sonra. İşte Alef yayınları var. Bunlar aklıma gelen yayın evleri. Ee, Türkiye'de butik yayıncılıkta çok önemli işler başaran, her şeye rağmen çok önemli işler başaran yayın evlerinden. Şimdi biraz önce ilk yani e, Jaguar dedim ama e, Wilhelm Ganesio'nun ilk kitabı aslında Ayrıntı Yayınları'ndan yayınlandı. E, Ayrıntı Yayınları da Türkiye'nin çok köklü yayın evlerinden biri biliyorsunuz. Ben toplu halde Ganesio'nun kitaplarını size göstermek için bunu da e, bulundurmak istedim arada. Mutsuzluk Zamanlarında Mutluluk, Ganesio'nun Türkiye'de yayınlanan ilk kitabı. Aşk Aptallığı, e, O Gün İçin Bir Şemsiye ve tabii ki Elden Düşme Dünya yeni yayınlandı efendim. Ee, Haziran itibariyle yayınlandı iki bin yirmi. Ee, çok mutlu olduk, çok sevindik. Çünkü gerçekten çok değerli bir Alman yazarla, e, çağdaş Alman edebiyatının önemli yazarlarından birini okuyoruz bu yayın evleri sayesinde. Bu çok değerli bir durum. Ee, Jaguar bu şekilde. Can Yayınları'na geçiyorum efendim. Can, Can Yayınları'nda Can Yayınları da yine çağdaş Türk edebiyatı ve e, yabancı edebiyat, çağdaş yabancı edebiyatı da çok güzel kitaplarla geldi. Yabancı dilde edebiyatta. Murat Uyurkulak Deli Boy'la geldi efendim. Evet, Murat Uyurkulak iki binli yılların başında Türkiye'ye bomba gibi düşmüş yazarlardan biri. Böyle bayıla bayıla okuduğumuz ve bu adam kim ki? <laughs> Tolu okurken, Har'ı okurken ya bu adam kim ola ki diye böyle meraktan meraka düştüğümüz ve ağzımızın suyu akarak bayıla bayıla okuduğumuz yazarlardan biri olarak Türk edebiyatı içerisine girmiş Murat Uyurkulak Deli Boy'la geri döndü. Çok da şahane oldu. Çok güzel betimlemeler var yine. Anlatımına bayılıyoruz Murat Uyurkulak'ın. Çünkü e, hakikaten çok nefis e, bir dili var. E, kendine özgü bir anlatım şekli var ve zaten kendi e, çocukluğundan da e, anlattığı, e, kendi çocukluğunu da, çocukluğunu da işin içine kattığı bir kitap yazmış Deli Boy'la beraber. Ben de Artful Living'de yayınlanan bir e, röportaj yaptım kendisiyle, söyleşi yaptım. Onu da okursunuz. Çok şahane şeyler söylüyor o röportajda Murat Bey. E, mutlaka bu kitabını edinin. Ferzan Özpetek geldi efendim. Çok şahane bir kitapla Bir Nefes gibi. Kendisi yönetmen biliyorsunuz Ferzan Bey. E, fakat Bir Nefes gibi çok acayip bir roman. Ben böyle bir şey beklemiyordum açıkçası söylemek gerekirse. E, mutlaka tavsiye ediyorum. Mutlaka okuyun. Arada bir paylaşacağım zaten. Yani siz alıp okuyana kadar ben e, Bir Nefes gibi Deli Boy'u paylaşacağım. E, okumaya teşvik etmek için sizi. Bay Pinkley adında biri Francis Henry de Sobry'nin bir kitabı efendim yine Can Yayınlarından çıktı. Enteresan bir kitap. Neden? Çünkü Fransızların e, ünlü yazarlarından, şairlerinden Romain Gray'in e, Romain Gray ile ilgili kurgu biyografi tarzında bir kitap yazmak istemiş e, de Sobry ve çok da iyi etmiş çünkü e, Biliyorsunuz e, Fransa'nın e, ünlü oyuncusu Amerika'ya da sonradan göç etmiş ve orada filmleri çevrilmiş. Adını aklıma getirmeye çalışacağım ama şuradan hemen e, Romain Gray ile evlenen Jeanne Soberg'in de eşi Romain Gray. E, o anlamda da çok ünlü. E, yani magazinsel anlamda da ünlü ama sadece magazin olarak e, algılamamak lazım. Yani oraya düşürmemek lazım mevzuyu. Çok değerli bir yazarın e, gerçekle kurgunun iç içe geçtiği bir romanını okuyacaksınız bu kitabı alırsanız eğer. Güzel, enteresan bir kitap. Ve yine e, Can Yayınları'nın Mundi Yayınları diye bir e, alt yayın evi var biliyorsunuz. Sağlık Salgını diye bir kitap <laughs> yayınladı. Tam da bu dönemde çok enteresan. Sağlık Salgını. Yani ben bu kadar diyorum. Öneriyorum efendim. Evet ve hemen bakın şurada e, yine Kolektif Kitap Türkiye'nin önemli butik yayın evlerinden biri. Aynı Jaguar, Jaguar gibi. E, Dil, e, Dilenciler ve Kibirliler nefis bir romanla geri döndü. E, mutlaka edinin, mutlaka alın efendim. İthaki Yayınları Tanrıçalar ve Tanrıçanın Dönüşümleri diye Joseph Campbell'ın, dünyaca ünlü bir tarihçinin, bir antropoloğun çok önemli bir kitabıyla döndü. Tanrıçalar kitabıyla döndü. Gerçekten nefis bilgiler var. Kadınlara dair, tanrıçalara dair. Ee, yani o oradan günümüze kadar, yani ta işte insan insanlığın oluşumunun başlangıcından günümüze kadar kadın varlığını çok iyi anlatan kitaplardan biri. Hakikaten kaynak değerinde ve e, merak uyandırıcı, yani içinizi gıcıklayan kitaplardan biri olacak Tanrıçalar. Mutlaka edinin, mutlaka alın. İthaki'den çok güzel bir roman. E, efendim, e, evet, Everest'ten Sıcak Süt. Deborah Levly'yi çok fazla kişi bilmez ama çok önemli yazarlardan biri, çok önemli romancılardan e, Deborah Levy Sıcak Süt'le döndü. Everest Yayınları'ndan tavsiye ediyorum. Yine Alfa Yayınları e, Bilmeceler kitabıyla, Lady Davis'in Hikayenin Sonu kitabıyla, Pınar Sönmez'in Aşk, Yaratıcılık ve Yasayla, Roger Penrose'un Evrenin Yeni Fiziğinde Moda, İnanç ve Fantezi, Daniel Dennett'in Özgürlük Alanı'yla geri döndü efendim. Şöyle hemen Bilmeceler kitabı. Şunu bir geçiyorum.
Hikayenin Sonu Lady Davis. Everest Yayınları yine. Çok güzel bir kitap. Pınar Sönmez'den Aşk, Yaratıcılık ve Yasa. Roger Penrose'dan Moda, İnanç ve Fantezi. Özgürlük Alanı efendim. Daniel Dennett'ten. Çok harika kitaplar ve tabii ki Kırmızı Kedi, Türkiye'nin önemli yayıncıları, yayıncı kuruluşlarından birisi Kızıl Tarlalar'la ve Bin Yılın Peşinde kitabıyla Enis Batur'un da yayın yönetmenliğini yaptığı bir kitapla geri döndü. Şimdi evet, birbirinden değerli kitaplar bunlar. Kaçırılmaması gereken, okunması gereken e, kitaplar. Başta da söylediğim gibi Türkiye'de yayıncılık piyasası Haziran itibariyle, yani normalleşme süreciyle beraber bomba gibi dön- döndü. E, her birine zaman ayırmanızı e, rica ederek ve önererek e, bu videoyu çekmek istedim efendim. Bunlar böylece çok değerli kitaplar olarak aramıza geldiler. Ben çok mutluyum. E, çünkü dünya, e, dünya yayıncılık piyasası biliyorsunuz e, ekonomik krizden dolayı çok e, ciddi zafiyetler yaşıyor şu sıra. Türkiye'de aynı şekilde. Fakat e, gördük ki pandemi döneminde ve evde kaldığımız süre boyunca neredeyse üç aylık dilimde e, kitapların, kültür sanatın, e, müziğin e, ve kültür sanat dal, bütün kültür sanat dallarının ne kadar değerli olduğunu, yani ne kadar bizi ayakta tuttuğunu ve ne kadar motive ettiğini gördük. O yüzden de bu kitapları hızlı da olsa tek tek sizinle paylaşmak istedim. Ama tabii ki bazılarını spe- spesifik olarak sonraki videolarımda bahsedeceğim. Özellikle bahsetmek istediğim kitaplar var çünkü bu gösterdiğim kitaplar arasında. O yüzden de efendim önümüzdeki YouTube videoları günlerinde, önümüzdeki günlerde tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.